Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle fındıklı kurabiye yapacağız. 10 dakikada margarinsiz, tereyağsız bir kurabiye olacak. Malzemelerimiz 3 adet yumurta, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı un ve tabii ki kırılmış fındık içi. Şimdi dilerseniz yapımına başlayalım. 3 adet yumurtamızı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Yumurtamızı karıştırdık. İçine 1 su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 1 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Bunları bir güzel özleşene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra unumuzu ilave ediyoruz. 2 su bardağı arkadaşlar. Evet, 2 su bardağı unumuzu yavaş yavaş ilave edip karıştırıyoruz. Bir paket vanilya. Ve bir paket kabartma tozu ekliyoruz. Pardon, bir tatlı kaşığı kabartma tozu ekliyoruz. Ve bunları bir güzel karıştırıyoruz. Buraya kadar geldiyseniz videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İyice özleşene kadar karıştırıyoruz. Şöyle göstereyim ben hamuru arkadaşlar. Şöyle şu kıvama geliyor. Biraz daha bir un ekleyeceğiz. Ele yapışmaması için. Şöyle göstereyim. Yarım su bardağı arkadaşlar. İlave edip tekrardan karıştırıyoruz. Ve ondan sonra yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, iyice yoğurduk. Şöyle hamuru gösterelim. Şöyle olacak. Kulak memesi kıvamında, tamamen ele yapışmayan. Bakın şöyle arkadaşlar, küçük bezeler alacağız. Evet arkadaşlar, tepsimizi hazırladık. Tepsinizi yağlayın veya pişirme kağıdı ekleyin. Şöyle hamurdan göstereyim. Küçük bezeler alıyoruz. Bunu yumurta akı arkadaşlar gerekiyor. Şöyle yumurta akına bulandırıp batırıp sonra fındıklara batırıyoruz. Hamurumuz bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Şu kadarlık yeterli. Şöyle yumurta akına batırıp tarifi deneyen arkadaşlar alttaki yorum kısmına yorumlarını yapabilirler. Hamurumuz bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle hazırlıyoruz. Göstereyim şöyle. Ta ki hamurumuz bitene kadar. Evet arkadaşlar, hamurlarımız bitti. Şöyle göstereyim. Şimdi buna şekil vereceğiz. Arkadaşlar, bir merdane veya oklava yardımıyla üstlerini böyle şekillendireceğiz.
Piştikten sonra içlerine çikolata bırakacağız. Ve tadı çok güzel olacak. Ceviz seven arkadaşlar cevizli de yapabilir. Şöyle göstereyim şekil olarak arkadaşlar. Şöyle delmeniz gerekiyor. Oklavayla şöyle deleyim. Şöyle arkadaşlar oluyor şekil olarak. İçlerine çikolata bırakacağız. İşlem bitene kadar devam ediyoruz. Aynı işlemi. Tamamdır arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Ondan sonra onu 160 derece fırına atıyoruz. 160 derece fırında altı pişene kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Ve üzerine çikolata sosu dökeceğiz. Arkadaşlar benmari usulü yapabilirsiniz. Ben bu sefer çikolata sosu denemek istedim. Şöyle göstereyim size. Benmari usulü yapmak isteyen arkadaşlar, bilmeyenler için söylüyorum. Çaydanımıza su ekliyoruz. Ocağın üstüne verin. Evet. Üzerine böyle cam bir kase bırakın. İçine çikolatanızı ekleyin. Ve o çikolata eriyince onu alıp kurabiyelerinizin üstüne dökün arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. İşlem bitene kadar devam ediyoruz. Ve kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Deneyenlere afiyet olsun. Görüşmek üzere. Şöyle.